Yani yayıncı kapasitede olduğunu da anlayacağım.
Şey, Ömer Hoca açık mı cihaz?
Boş boş hiç gerek yok yok.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Geçen hafta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarıyla ilgili Ahzab suresinde indirilmiş ayetlerden söz ediyorduk. Hayber'in fethinden sonra yedinci Hicri yıl artık Medine'deki İslam devletinin, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin başında olduğu devletin gelirlerinde artış oldu. Bu artışı fark eden Peygamberimizin hanımları da biraz daha lüks bir hayat yaşamak istediler. Peygamberimizden bazı taleplerde bulundular. Bu maddi talepler yüzünden Hazreti Peygamber aleyhisselam rahatsızlık duydu. Üstüne üstlük bir de buna Hazreti Ömer'in hanımıyla olan bir tartışması esnasında Ömer'in hanımı, sen kendi kızına bak, peygamberle tartışıyor, ben seninle tartışsam ne olur demesi üzerine Peygamberimiz kızı, e, Peygamberimizin hanımı Hafsa'ya karşı Hazreti Ömer bir tavır içerisinde oluyor. Buradan tabi aklımıza şöyle bir şey geliyor. Ee, Peygamberimizin hanımları ile arasında biraz problem yaşanmasında hanımların maddi istekleri, Peygamberimizin de o tür isteklere pek sıcak bakmaması rol oynamış olabilir. Hani her tartışmanın altında bir sebep yatar genelde.
Peygamberimizin hanımlarına karşı böyle bir tavır içerisinde olması, bir kırgınlığın doğması, hatta bazı hanımları o gün Peygamberimizle sabahleyin tartışıp akşama kadar küs durmaları ki bunun içerisinde Hafsa'nın olduğu biliniyor. Muhtemelen Ayşe de vardır. Bu küslük ya da tartışmanın altında Peygamberimizden bir takım dünyevi talepler var. Hazreti Peygamber de o tarafa soğuk durunca o noktada belki bir takım tartışmalar cereyan ediyor. O tartışmaların sonucunda da o günün hayatına o yansıyor. İcabında akşama kadar böyle biraz serinlik var e, aralarında. Hazreti Ömer'in hanımı Ömer'e bunu söyleyince Ömer bundan rahatsızlık duyuyor. Ve diyor ki biz bu Medine'ye geldikten sonra böyle oldu. Mekke'de hanımlar bizim sözümüzü dinlerdi. Medine halkı biraz hanımlara fazla kulak veren bir topluluk. Hani bizde halk arasında ne derler ona? Biraz işte kılıbık. Bizim hanımlar da bunları gördü. Bunlardan böyle yüz buldular. Onlar da bunlar gibi yapmaya başladılar demeye getiriyor Hazreti Ömer. Yoksa Mekke'deyken bizim hanımlar böyle davranmazdı. Hatta bunu Peygamberimize de söyledi Hazreti Ömer. Ya Resulallah, biz Mekke'de böyle değildik. Buraya geldikten sonra Ensar'ın hanımlarından gördüler de bizim hanımlar bize böyle yapıyorlar. Demek istiyor ki işte Hafsa da aynı şeyden etkilendi. Netice itibarıyla gelmiş Hazreti Ömer bunu işte kızıyla konuşmuş, Hazreti Ayşe ile Ebu Bekir konuşmuş, İşin içerisine Ümmü Seleme girmiş. Sen ne burnunu sokuyorsun hanımlarıyla peygamberin arasına demiş. Vesaire vesaire. Sonuçta Peygamberimizin bir aylık hanımlarından ayrı yaşaması neticesinde Cenab-ı Hakk'ın bu ayetleri geldi ve tahyir dediğimiz hanımlara bir serbestiyet verdi. Ya peygamber ve onun öngördüğü hayatı tercih edin ya da siz biz dünyada biraz daha lüks yaşamak, dünyevi zevklerden istifade etmek istiyoruz diyorsanız o zaman peygamber sizin mehirlerinizi verip sizinle olan ilişkisini, yani evlilik ilişkisini sonlandırsın.
O meyanda Peygamberimiz kendisine gelen ayet-i kerime ki geçen hafta üzerinde bir miktar durmuştuk. Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacik, ey peygamber hanımlarına söyle. İn küntünne turidnel hayâted dünya ve zineteha, eğer dünya hayatını ve dünya zinetlerini, süslerini, lüksünü arzu ediyorsanız fetealeyne, geliniz umetti'künne ve usarrihkünne sarahan cemila. Size en iyi şekilde mehrinizi, bende olan hakkınız neyse vereyim, iade edeyim efendim. Ondan sonra da kırgınlık, dargınlık olmaksızın güzellikle yolumuzu ayıralım. Yok eğer ve in küntünne turidnallâhe, eğer Allah'ı tercih ediyorsanız, diliyor, istiyorsanız ve rasulehu ve peygamberini ve daral ahirete ve ahiret yurdunu, ebedi yurdu istiyorsanız o zaman fe innallâhe a'adde lil muhsinati minkünne ecren azîmâ. Allah Teala sizden iyilik sahibi olanlara büyük ecir, büyük bir mükafat hazırlamıştır. Bunu da bilin. İki yoldan birini seçecekler. Ya dünya hayatına meyil, dünya lüksü, dünya nimetleri ya da Hazreti Peygamberi ve Allah'ı tabii ki ahiret yurdunu tercih. Bu tercihi sadece Peygamberimizin hanımları için Cenab-ı Hak yapmadı biliyorsunuz. Peygamberimiz ne diyor vefatından evvel? Allah bir kulunu iki şey arasında tercih etmekte serbest kıldı. İki şeyden birini. O Allah'ı, Rabbini ve ahiret yurdunu tercih etti. Peygamberimize de Cenab-ı Hak istersen dünyada hükümdarlık, uzun ömür, dilediğin kadar bir uzun ömür, istersen Allah'a dönmek. Peygamberimiz ahiret yurdunu tercih etti. İnşallah siyer dersinde üzerinde duracağız. Bunu da çıkıp minberden ilan etmişti Peygamberimiz. Allah bir kulunu kendisi ile dünya hayatı arasında serbest kıldı. O Rabbini tercih etti.
Deyince Peygamberimiz zaten sahabe de anladı ki Peygamber aleyhisselam kendi hakkında konuşuyor. Bu artık yurt değiştireceğinin, bu fani alemden ebedi baki aleme intikal edeceğinin işaretidir diye bunu Peygamberimizden anladılar. Aynı manada bir tercih hanımları için söz konusu ama bu yaşayış tarzı olarak bir yol seçin. İsterseniz dünya, isterseniz ahiret. Ya bu bizim için de geçerlidir. Şimdi bunları Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin hanımlarıyla ilgili ayet nazil oldu ama ayetlerin elbette ki nazil olma sebebi ayet sadece o manayla sınırlıdır anlamına gelmiyor. Bizim için de dünya hayatının süsünü, zinetini tercih edebilir bir insan. Kimi insan da var, dünyaya fazla meyletmez, büyük idealler uğruna fedakarlıkta bulunur. Yani imkanını dünyadaki lüks için, lüks bir hayat sürmek için, dünyadaki her türlü nimetten istifade etmek için o yönde kullanır. Bundan tabii ki helal nimetleri kastediyoruz. Buna insanın hakkı var. Dünyada helal olmak kaydıyla dünya zinetlerinden, nimetlerinden istifade etme hakkı kulun vardır. Kimse size neden böyle yaşıyorsunuz demeye israf olmadıkça, haram olmadıkça deme hakkına sahip değil. Hazreti Osman'a Ebu Zerril Gıfari geliyor, şikayette bulunuyor. Ebu Zerril Gıfari Şam'a gitmiş. Şam'da Ümeyye oğullarının yaşam tarzını görünce isyan ediyor. Diyor ki bu adamlar peygamberin yaşadığı hayat gibi, peygamber dönemindeki gibi yaşamıyorlar. Bunlar lüks, şatafat içerisinde. Kimisi işte evinde kuş besliyor, kimisi avcılık onun için bir hobi olmuş, onun peşinde koşuyor. Kimisi efendim en lüks bineklere biniyor. Şatolar yapmışlar. Böyle bir hayat. Tabi Emevi hanedanının o kurduğu hayat içerisinde Helal sınırını aşan, haramlara da giden bir yol var da biz helal tarafını sadece şu an konuşuyoruz. Ebu Zer bundan şikayet edince Hazreti Osman'a geliyor, sen halifesin diyor madem. Ümmetin başındasın. Bu insanlar Hazreti Peygamber'in yaşam tarzından saptılar. Müdahale et deyince Hazreti Osman o vakit şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki ben bir idareci olarak parası olan adama helal dairesi sınırı içinde kaldığı sürece sofranda niye üç çeşit yemek var da bir çeşit yok deme hakkım yok diyor. Ya da niye senin üç takım beş takım elbisen var deme gibi bir yetki salahiyet sahibi değilim. Ben sadece Allah'ın ee, çizdiği çizgiden haram sınırına kaydıkları an bir müdahale etme şeyim var. Ondan ötesi kişinin kendi zühdüyle alakalıdır. Ben buna müdahale edemem diyor. Şimdi fıkhi açıdan baktığımızda, fetva açısından baktığımızda Hazreti Osman'ın söylediği doğrudur. Parası olan adama helalden kazanıyorsa, malı imkanı varsa siz ona neden efendim e, golfe binmiyorsunuz da B M W'ye biniyorsunuz deme hakkınız yoktur. Çalmıyor, çırpmıyor. Parası var. Lüks arabaya biniyor. Zekatını da veriyor. Buna bunu sorma bir idareci olarak müdahale edemezsiniz.
Bak yok be.
Ee, bir Müslüman olarak da bu yüzden ona kötü gözle beraber sen kötü adamsın diyemez. Tamam. Fakat olayın bir de zühd boyutu var. Zühd nedir? Zühd bu fani dünyaya gereğinden fazla iltifat etmemektir. Hazreti Peygamber zühd yaşamını seçmiştir. Peygamberimizin yaşam tarzı zühttür. Zahid bir hayat yaşar. Bu zahid hayatını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu zahid hayatını gösteren örneklerden bir tanesi bu bahsetmiş olduğumuz ayet ve bahsetmiş olduğumuz olayla alakalı. Hazreti Ömer yanına geldiğinde hanımlarıyla olan problemini duyup kızının takındığı tavırdan dolayı da üzüntü, rahatsızlık hissederek Peygamberimize geldiğinde önce Hazreti Peygamber yanına girmesine müsaade etmiyor. Bir sefer izin istemiş, müsaade etmemiş. Kapıda siyah Afrikalı bir hizmetçi var. Peygamberimizin kaldığı yer şöyle e, bizim memlekette serander derlerdi. Bazı yerlerde başka isimlerle şey yaparlar. Ayakları olur yerden yüksek.
Oraya genelde böyle tarım ürünleri konulurdu. Fare çıkmaması için de tedbir alınır. Çünkü yerde oldu mu fare giriyor. Peygamberimizin de hanımlarıyla beraber böyle arası soğuk olduğu anda kaldığı yer öyle bir yer. Kapıya gittim diyor. Baktım orada hizmetçi oturmuş, ayaklarını da o yüksek şeyden aşağı asmış böyle sallıyor. Kapıda oturuyor. Dedim peygambere söyle Ömer geldi, görüşmek istiyor, müsaade var mı? Girdi çıktı. Söyledim hiçbir şey demedi demiş. Ne he ne yok. Öyle duruyor. E bu izin yok manasına geliyor. Biraz daha beklemiş. Bir daha git sor demiş Hazreti Ömer. Tekrar gitmiş. Gene bir şey demedi diyor. Ömer bu sefer daha rahatsız oldu. Beni de kabul etmedi yani. Hafsa'ya kızdı.
Değil mi?
Beni de babasıyım diye beni de demek ki şey yaptı. Dönmüş giderken böyle yüksek sesle demiş vallahi Resulullah belki kızım için aracı olmaya geldiğimi düşündü ama eğer bana emretse dese ki vur boynunu, boynunu bile vururum Hafsa'nın. Ben tamamen başka bir düşünceyle gelmiştim. Böyle diyerek giderken Peygamberimiz belki o sözünü de duydu. Bu sefer hizmetçiyi çağırmış, demiş ki çağır gelsin Ömer. Koştu peşine, yoldan çeviriyor, geliyor Peygamberimizin yanına. Hazreti Ömer iyi bir gözlemcidir. Sık sık söylerim, bir siyaset adamıydı. Siyasi yönü olan, etrafta olanı biteni gözlemleyen birisidir. Olayı kendisi anlatırken diyor ki, bir girdim ki odaya, gözüm sağa sola ilişti. Na- nasıl bir yerde kalıyor? Orası normal evi değil ya Peygamberimizin. Darıldığı için oraya çekildi.
Hmm.
Hani bazen darılır da eve gitmezsiniz ya.
Bizim gidecek yerimiz de yok.
Gidecek yer de yok bu memlekette. Darılsan da, şey yapsan da. Ama biz bu aşağıda bir şey yaptık Fazlı Hoca, yani öyle olanlar. <laughs>
İnşallah.
Alt katta bir yer yaptık, şu en alt.
Ü- Ümidim var.
Şimdi nasıl bir yerde kalıyor diye böyle bir göz atınca diyor ki baktım ki aman yarabbi. İşte orada üstünde yattığı bir hasır, bir su tulumu var. Su ihtiyacı için onu koymuş. Yani çok böyle e, fakirane bir ortam. Çok fakirane bir ortam.
Peygamber aleyhisselam da böyle elini koymuş hasırın üzerine, öyle yatıyormuş. Kalkınca yüzünün bir parçasında ve kolunda olduğu gibi o hasırın izi. Onu öyle görünce bana bir ağlama geldi diyor Hazreti Ömer. Yani peygamberi o şekilde o kadar böyle sanki çok garip, gariban bir halde buldu orada.
Sıkıntılı.
Hem işte kaldığı yer iyi bir yer değil, hem üzgün Peygamber aleyhisselam, hem de kolunda da o hasırın izi öyle çıkınca ağlamış Hazreti Ömer. Niye ağlıyorsun demiş ona Peygamberimiz. Demiş ki ya Resulallah. Belki biraz da tabii Ömer şundan ağlıyor. Yani kızından dolayı da benim kızım sebep oldu da bir Allah'ın peygamberinin efendim darılmış gelmiş burada böyle şey içerisinde diye. Demiş ya Resulallah, Kisralar, Kayserler, onlarla İran idarecileriyle Bizans idarecilerini kastediyor. Kisra, Kayser. Kuş tüyünden yataklarda yatarken bilhassa bu İranlıların şatafatı çok meşhurdu. Acem ipekleri, halıları, döşekleri. Hatta İran Şahı vardı biliyorsunuz.
Rıza
Derlerdi ki tuvaleti altındandı.
Rıza Pehlevi, evet.
Rıza Şah, Rıza Pehlevi. Efendim.